Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hidrojen tost yapıyoruz. Hidrojen tost benim spesyal tarifim. Birçok kişi bunu bilir. Hidrojen tost aslına bakarsanız dirty bulk yapanlara çok tavsiye edeceğim bir tariftir. Hemen başlayalım. Öncelikle malzemelerimiz 2 yumurta, 5 sosis, bu sayısı fark etmez, siz halledersiniz onu. Sucuk, salam, kaşar ve bir tam ekmek. Bu arada bir tam ekmek fazla değil mi dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Fakat bu tarif normal insanlar için değil, dirty bulk yapanlar için. Ayrıca adı üstünde hidrojen tost yapıyoruz arkadaşlar. Öyle basit bir şey beklemeyin sakın. Öncelikle tarifimize tost makinemizi önceden ısıtmakla başlıyoruz. Akabinde tost makinemiz ısınırken 2 yumurtamızı kırıyoruz arkadaşlar ve bunu çırpacağız. Şimdi bunları çırpacağım iyicene şöyle. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an makinemiz ısındı. Yumurtamızı çırptık. Yumurtamızı ekliyoruz. Evet, şimdi yumurtamızı ekliyoruz. Hızlı olmam lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekmeği kestim. Ekmek güzel çıktı. Ekmeği şimdi bir tık bastırıyorum. İyice de kenarlarını açalım şöyle. Tamamdır. Şimdi yumurtamızı ekmeğin arasına alacağız. Ama ondan sonra katlayacağız. Bu arada şu an şunu fark ettim ki 2 yumurta yetmez. 2 yumurta yetmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar 2 yumurta yetmedi. Bir yumurta daha almaya gidiyorum. Aynı şekilde yumurtayı kıracağım, çırpacağım. Yumurtayı pişirip, yani tost makinesinde pişirip ekmeğimin arasına koyacağım. Evet, orada 3. yumurta pişerken şimdi salamlarımı keseceğim. Salamlarımı çıkarttım. Şöyle göstereyim. Sosislerimi kestim arkadaşlar. Fakat şimdi direkt sosislerimi eklemiyorum. Sucuk ve salamı da kesip hepsini beraber ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, sucuklarımı da kestim. Şimdi sıra salamda. Evet, şimdi salamımı da kestim. Hepsini tost makinesine yolluyorum. Evet arkadaşlar, salamlarımı ve sosislerimin birazını koydum. Şimdi ısıtacağız. Evet arkadaşlar, sosis ve salamlarım pişti. Şimdi sıra sucukta.
Sucuk, salam ve sosislerim pişti. Şöyle göstereyim. Şu an bunları ekmeğimin arasına koyacağım. Evet arkadaşlar, ekmeğimi dizdim ve şu an basıyorum. Evet arkadaşlar, son olarak kaşarımı da koydum. Kaşarın sesini duyabiliyorsunuz arkadaşlar. Yakın çekim alalım. Son olarak kaşarı da ekledim ve şu an kesim yapıyorum. Video kesilmiş ama kesimimizi de yaptık. Ve hidrojen tostun son hali böyle. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki yemek videosunu istiyorsanız yorumlara yazmayı, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.